Merakla beklenen Survivor 2021'de yarışacak isimler Domini'ye uçtu. Sosyal medya hesaplarından son paylaşımları yapan yarışmacılar iddialı konuştu. İşte Survivor yarışmasında mücadele edecek olan isimlerin Instagram'daki son mesajları. Milli atlet Meryem Kasap. Bildiğiniz üzere geçen yıl ağır bir sakatlık yaşadım. Sıkı bir çalışma temposu ve sizlerin duaları ile çok şükür bu sakatlığı atlattım. Şimdi yeni bir maceraya, yarım kalan hayalimi tamamlamaya gidiyorum. Hayrettin, bugüne kadar hep yanımda oldunuz. Şimdi adada yalnız olsam bile göremediğim kocaman bir ailem olacağından eminim. Hepinizi çok seviyorum, şimdilik hoşçakalın. Öykü Çelik. Kendini tanımanın bir tek yolu vardır, o da kendini öne sürmektir. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı bekliyorum, siz beni göreceksiniz. Siz beni duyacaksınız, ben sizi hissedeceğim inşallah. Görüşmek üzere. İsmail Balaban Başpehlivan. Şampiyonluk hedefiyle çıktığım Survivor öncesi Instagram'daki son paylaşımımdır. Benim için önemli olan, pes etmeden terinin son damlasına kadar savaşmak ve mücadele etmek. Aileme, memleketime ve dünyanın dört bir yanından beni kendi içlerinden biri gibi görüp destekleyen herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Elimden gelenin en iyisini yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Allah'a emanet olun. Çağrı Atakan. Herkese merhaba. Survivor sürecimde dualarınıza ve desteğinize ihtiyacım var. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Melis Sezer milli tenisçi. Herkese merhaba, ben Melis Sezer. Bugüne kadar milli sporcu olarak kortlarda birçok ilke imza attım. Şimdi sıra Survivor'da. 2021 Survivor'ında. Azmimi, inancımı ve cesaretimi göstermek için ünlüler takımında karşınızdayım. Beni yetiştiren aileme, bana güvenen destekçilerime ve memleketim İzmir'e yakışır şekilde mücadele edeceğim. Bana bugüne kadar gösterdiğiniz ve bugünden sonra göstereceğiniz destekleriniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum, Survivor'da görüşmek üzere. Batuhan Karacakaya. Arkadaşlar herkese selam. Bu yaşıma kadar hayatımda birçok kez kırılma noktası yaşadım. Ama bu sefer kaderimi yaşarken buna siz de tanıklık edeceksiniz. Küçük yaşımdan beri çıktığım bu serüvenin birçoğuna şahitlik etmiş olabilirsiniz. Ama perdenin arkasındaki Batuhan'ı ilk defa göreceksiniz. Allah'ın izniyle bu savaşımdan da sağ salim çıkacağım inşallah. İsmim duyulduğundan beri, benim bir açıklama yapmamama rağmen attığınız iyi niyetli ve güzel mesajlarınız için hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu desteğinize layık olacağım. Hayat size istediğinizi değil çalışmanızın karşılığını verir. Bu işi gerçekten ciddiye aldığımı ve çok çalıştığımı bilin. Çocukluğumdan beri heyecan ve dikkatle izlediğim Survivor yarışmasında olduğum için çok mutluyum.
Başkalarının değil kendi istediğim şeyi yaşadığım için çok mutluyum. Eskiden izlerken sadece Survivor şampiyonluğunu düşünüyordum. Ama ne yazık ki benim savaşım artık sadece Survivor'la değil. Bir insanın hayalinin peşinden gitmesinin yanlış bir karar olamayacağını herkese göstereceğim. İnşallah, inancımla, duruşumla, karakterimle ve Allah'ın izniyle bu savaşı da omuzlayacağız. Dualarınıza ihtiyacım var. Dualarınızdan eksik etmeyin. Bu yolda tek olmadığımı biliyorum. Sizin beni izlediğinizi bilmem her zaman bana güç verecektir. Kardeşlerime, büyüklerime, dostlarıma, herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Merve Aydın. Survivor 2021 Ünlüler takımında yarışacağım, yepyeni yolculuğum başlıyor. Ailemi, dostlarımı, sevenlerimi, ülkemi ve en önemlisi ilk göz ağrım olan basketbol ile her mecrada gururla terlettiğim formamı çok özleyeceğim. Biliyorum ki yeniden kavuştuğumuz gün her şey çok daha güzel olacak. Şimdilik hoşça kalın. Cemal Hünal. Beni arayan ve ulaşamayan tüm dostlarıma sevgiler. Nokta. Nokta. Tüm Survivor seyircisine saygılar. Aileme bana verdikleri destek için sonsuz teşekkürler. Rüzgarımı eşimden, gücümü oğlumdan, aklımı babamdan, vicdanımı annemden alacağım. Hepinizi çok seviyorum. Ve biz yokken sen iyi ol Türkiye'm, canım memleketim. Hanzade. Yıllar içinde yaşadığım derin bir hikaye sonrası kendimi tekrar burada bulmak. Nokta. Nokta. Anlatabileceğimin çok ötesinde şeyler hissediyorum. Kısaca söyleyebileceğim şu ki, inanmak başarmanın yarısından çok daha fazlası sanırım. Hayatımda olan ve bugüne gelene kadar bana destek olmuş herkese teşekkürümdür. Yolumuz açık olsun. Emin Günenç. İnsanoğlunun yapacakları hayal ettikleriyle sınırlıdır. Allah'ım çıktığım bu yolda beni mahcup etme. Yiğit Poyraz. Bu inanılmaz macerada bana destek olacak herkese şimdiden sonsuz teşekkürler. Keyifli, sakatlıksız, müthiş bir sene olsun. Reşat. Yaklaşık 6 aydır sosyal medya platformlarından uzağım. Beni yakından takip edenlerin bildiği üzere bir hedefim vardı ve bugün itibariyle bu hedefimi gerçekleştirmek için uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Bu yolculukta dualarınızı ve desteklerinize bekliyor, hepinize çok teşekkür ediyorum.